Yazım kurallarında zorluk mu yaşıyorsun? Artık zorlanmaya son veriyoruz canlarım. Sizler için harika bir özellikle tekrardan karşınızdayım. Şimdi canlarım, yazım kurallarında şöyle bir kural vardır. İkinci kelimesi ya da her iki kelimesi de görülen geçmiş zaman eki almışsa, yani d, di, du, dü, t, ti, tu, tü eklerini almış ise o zaman o sözcükler nasıl yazılır canlarım? Bitişik yazılmaktadır. Mesela gecekondu derken ikinci sözcüğü du ekini almış mı? Evet. O zaman nasıl yazılması gerekiyor? Bitişik yazılması gerekiyor. Dedikodu derken her iki kelimesi de d, di, du, dü, t, ti, tu, tü'den birini almış mı? Evet. O zaman bitişik yazılmaktadır canlarım. Kaptı kaçtı derken gördüğünüz gibi her iki kelimesi de t ekini almış, bitişik yazılmaktadır. Şıp sevdi derken ikinci kelimesi d ekini almış mı? Evet. O zaman ne diyeceğiz canlarım? Bitişik yazılmaktadır diyeceğiz.